Evet arkadaşlar, bugün bu şahıs bize bir sihir numarası yapacakmış.
Şimdi bak, bakmıyorum.
Ben full kartları çekeceğim.
Birisini seçin.
<laughs> Ne? Arkadaşlar, bu sihir.
Tamam, seçtiğin karttan şimdi elini çek. Şimdi. Hayır, yok. Dur. Lan ya, yanlış yaptım, yanlış yaptım, yanlış yaptım. Yanlış yaptım.
Bir iki dakika keselim, geliyor. Arkadaşlar, geldik şimdi. Yine bu şahıs bize sihir numarası <laughs> daha demin yapamadı.
Şimdi. Bak, bunlara hiç kartlara dokunmadan birisini seç, tamam mı? Ama hiç kartlara dokunma. Gözünle böyle. Hangisi? Seç.
Bunu aklınızda tutun. Aklınızda tutun bunu. Hadi, hazırım.
Tamam. Şimdi bu karttan başlıyorum. Şunu böyle arkaya koydum. Bunu buraya. Bunu da buraya koydum.
Tamam.
Şimdi. Bir sana. Bir bana.
Bekleyin. Kamerayı artık sabitleyelim. Ama açalım.
Elinde tut bence. Bir bana, bir sana. Bir bana, bir sana.
Şöyle yapalım. Görüyor mu? Kaldır.
Başlıyoruz.
Heh, tamam.
Bir. Bir. Yine. Bir. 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 Seçtiği kart bu mu?
Evet. Arkadaşlar, böyle olmaması lazımdı.
Yo, bence çok güzel. Bence.
Şimdi arkadaşlar, görüşürüz. Hop.